İyi akşamlar. Kervan Gıda günlük grafik yani dibine yapıştı on liraya. Ben yirmi beş Şubat mıydı acaba? E, galiba yirmi beş Şubat'ta orada bir videosunu çekmiştim bunun. Tepki günündeydi. Artı altı altmıştı. Güzel de bir gündü. Devam ettiremedi tabii. sekiz ortalamaya kadar geldi. Yani bir klasik düşmeye meyilli senetler genellikle sekiz ortalama tepkisini pek kıramaz bile. Burada da böyle oldu ama iyi bir şey varsa da on liraya tutundu. En azından bir alan tutunmayı başardı. E, yedi seanstır. E, geçen gün böyle bir enteresan işlem oldu burada. E, ayın üçünde açılışta. Oradan tekrar toparladılar. on lirada bir alıcısı var. Bu alıcı burada durdukça e, öyle çok korkmaya gerek yok. Ama bu alıcı arkadaş buradan yavaş yavaş e, ayrılmaya başlarsa, yani on lira seviyesindeki o alıcılar, bilem, yani çok sıkıntılı bir alan, bilemiyorum yani on lira kırılıyorsa artık tek haneye gidiyordur iş. Tek haneye gidiyorsa e, piyasa biraz daha orada savunmacı davranabilir diye düşünüyorum. Yani bir miktar hızlanır mı? Yani bir ihtimal dahilinde evet, bir hızlanma beklenebilir. Bayağıdır çünkü bu kısımda çok mücadele etti Kervan Gıda. İnanılmaz mücadele etti. İşte hisse geri alım yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı ama bunu da hep söylüyorum, hani hisse geri alım falan bir senedi götüremez. Yani elbette ki bir sözlü yönlendirmedir. E, piyasa bunu dikkate alabilir. Ayrı bir konu. Yani başka senetlerde dikkate aldı piyasa yani. E, yukarı doğru hareket verdi ama yani piyasanın canı satmak istiyorsa şirketin zaten öyle bir kaynağı yok yani. O kadar kaynağı olsa adam o kadar lotu alabilecek. Zaten bu halka açılmaz. E, dolayısıyla olmadı tabii. Başa çıkamadı bu alımlarda. Pek bir işe yaramadı. Piyasada Kervan Gıda'da hisse geri alımlarını çok da ciddiye almadı gördüğümüz kadarıyla. Dolayısıyla e, şey bir alanda, yani önemli bir alanda on liranın üstünde e, ne kadar kalabilirse en azından oradan tekrar tepkilerle e, ve bir de düşemediğini de piyasa görürse e, orada böyle kısa vadeciler falan belki gelebilir. Bir miktar yukarı hareketler sağlanabilir. on yetmiş altı sekiz ortalama kıramadığı alan ama ben şöyle söyleyeceğim, on yetmiş altı demeyeceğim, on doksana kadar aşağı yukarı bu bir direnç var yukarıda. Bu direnci geçmesi gerekiyor. on doksanın üstüne bir hareket olursa hiç olmazsa arkasından bir on bir yoklaması, on bir yirmi var orada bakın. Daha önceki destek bölgesiydi Kervan Gıda'nın. on bir yirmiye temas beklenebilir. Yani kırılıyorsa kırmızı on bir elli civarlarında bizi bekliyor olur. O kısım önemli. Tabii kırmızının geçilmesi burada. Şu anda takip ettiğimiz şey o. Bu kırmızı geçilirse şöyle bir sağlıkla Kervan Gıda herhalde daha emniyetli ve daha hani umut veren bir alanda olur diyebilirim. otuz dört, yani bu R S I seviyesi bayağıdır Kervan Gıda negatifte, hala negatif. Negatif otuz dört R S I'de satıcılar hala e, piyasada etkinler, güçlüler. M A C D'ye baktığınız zaman o tabi destek yumuşatıyor biraz göstergeleri ama yani M A C D'de hala negatif. Söylenebilecek e, zannediyorum bir şey yok maalesef. E, bu da çok insanı mağdur etti herhalde. Yani şöyle dolar bazlı bakarsak zaten Yeni diplere gebe. Ee, daha önce yetmiş dörtlerden şey yetmiş iki sent civarlarından alıcı gel, gelmişti. Tekrar bakın aynı kısımda alıcının bir miktar geldiğini görüyoruz. Ama artık bu yetmiş iki sentlerde kopmaya başlarsa dolar bazlı yeni dip demektir. Yeni dip demek de düşüşün, e, düşüş trendinin devam ettiği anlamına gelir. Herkese iyi akşamlar.